Girebilir miyim?
Bunu anahtarı kilide sokmadan önce sorsaydınız cevap verirdim ama geç kaldınız Bilal Bey.
Kilitlemeyelim isterseniz.
Aha.
Misafirlerimizi korumak için küçük bir önlem.
Çalışanlarınızdan kişisel bakımım için bir şeyler almalarını rica ettim. Umarım sakıncası yoktur.
Bilakis hoşuma gitti.
Beni ne zaman bırakacaksınız?
Bilmiyorum. Açıkçası bunu sizin söylemenizi bekliyordum.
Sabri abi. Bilal Bey'i gördün mü?
Şu deli kadının yanında. Bir şey mi konuşacak neymiş?
Eyvallah.
Sizin kelime oyunlarınızı harcayacak vaktim yok. Enerjim de yok. Ojelerim kuruduktan sonra ayakkabılarımı giyip buradan gitmek istiyorum. Sorun, kavga, bağırış, çağırış istemiyorum. Yeterince net mi?
Evet, yeterince net. Aslında bu kararlılığınızı sevginin peşini bırakmakta gösterirseniz istediğiniz zaman buradan gidebilirsiniz.
Ah, sevgiyle ilgili net ve kararlı olduğum bir şey var. Onu eninde sonunda öldüreceğim. Aa, bir de o köylü güzeli. Neydi adı?
Cennet.
Aha, Cennet. Cennet olmasaydı sevgi çoktan ölmüştü.
Bir dakika, bir dakika. Annemi vuran kadın bu mu?
Ne annesi ya? Kim bu çocuk?
Ne oluyor?
Vallahi sana sormak lazım abi. Sen mi vurdun lan annemi?
Misafirlerimize doğru düzgün davran.
Sen benim annemin canına kasteden kadının evinde misafir mi ediyorsun?
Çık dışarı ve beni bekle.
Çıkmayacağım, cevap ver.
Çık dışarı.
Merak etme, bekleyeceğim.
Misafirlerinizin güvenliğini dört dörtlük sağlıyorsunuz. Gözlerim yaşardı.
İnanın sağlıyoruz. İnanın.
Sen ne zamandan beri kadınlara saldırır oldun ha? Üstelik beni çiğnemeye göze alarak.
Abi, bak benim kimseyi çiğnediğim ettiğim yok. Ama sen benim annemi vuran kadının evinde tutup beni çoktan çiğneyip geçmişsin bile.
Senin haddin benim sana çizdiğim sınır kadar Yemin. Ve şu anda tam üstünde duruyorsun.
Ya kadın benim annemi vurmuş. Sen evinde tutup üstüne bir de bana gelmiş.
Kendine gel! Seni bir daha uyarmayacağım.